E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, Şubat ayında ziyaret ediyor ama bambaşka bir ziyaret. Nasıl bir başka? Mesela biz takip ettik. Ben daha önceki e, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi e, kaç kere gitti e, Birleşik Arap ama böyle bir karşılama yok, olmadı. E, herkes zaten yani şokta. Özellikle mesela bir gün önce dikkat ederseniz oradaki bay, e, Halife e, oradaki Evet binası, ondan sonra Türk bayrağı
Binayı.
Burç Halife.
Burj Halifa, ondan sonra e, oradaki insanlar e, bayağı konuşuldu. Yani yaklaşık ya video mesajı ve ilginç bir taraf, ilginç bir tarafta ben onu te takip ettiğim gibi e, Arap özellikle Birleşik Emirlikleri medyası bir hafta önce bir hareketlenme var.
Yani bir videolu mesajlar yayınlandı. Ee, Türkiye kardeşimizdir, Türkiye hoş geldin diye.
E, örnek olarak Sky News Arabia'da, Sky News Arabia mesela bir yıldan beri bayağı çok Türkiye saldırıyor. Ama yüz seksen derece bir e, orada dönme hareket oldu. Özellikle mesela Cumhurbaşkanı ilk kez
Ne yap, mesela ne yapıyordu Sky News Arabia Türkiye'ye yönelik ne tarz haberler yapıyordu? Yayın politikası neydi ve şu an e, ne oldu?
e, tabii ki mesela bir yaklaşık bir yıldan beri ben mesela sık sık çıkıyorum. Özellikle e, Türkiye'nin e, gündemi takip ediyorum. E, ama e, karşındaki mesela karşında mesela en kötü insanlar götürüyorlar. Yani mesela Fransa'dan e, ya da Yunanistan'dan hepsi düşman. E, dikkat edersin yaklaşık iki ay, üç aydan beri hiç haber kullanmadı Türkiye karşı.
Türkiye karşı kullanmıyor.
Türkiye hiç kullanmadılar. Bu aslında iyi bir e, yani bir e, gelişme. E, bir, ikinci, bazı medya organları e, oradaki Birleşik Araplar onu dikkat ettiğim gibi onlar mesela aldığı haberler mesela takip ediyor. Ben her sabah açıyorum. E, hep sağ, sağdan soldan saldırıyorlar. Ama ilk kez e, Sayın Cumhurbaşkanı, eskiden mesela Erdoğan hitap ediyorlar. E, Sayın Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, dikkat ederseniz oraya gitti mesela e, orada Fahamet Reis, Fahame yani bu çok yani e, Cumhurbaşkanı ama us e, kullanıyor.
Ne? Bir daha söyle onu.
Fahamet Reis, Fahamet Reis el Cumhuriye Türkiye. Yani hmm. Türkiye'nin yani yani excellence.
Tam Türkçe karşılığı ne oluyor?